BinanceTr üzerinden U S D T satın alma. BinanceTr uygulamanızı açtıktan sonra Türk Lirası yatır butonuna tıklayarak banka hesabınızdan BinanceTr hesabınıza Fast E F T ile yatırım yapın. Alt kısımda bulunan Dönüştür butonuna tıklayın. Satılacak kısmı T R Y, Türk Lirası, alınacak kısmı U S D T, T R C yirmi olarak seçin. Dönüştürmeyi önizle butonuna tıklayın. Ardından Dönüştür butonuna tıklayarak işlemi sonlandırın. Türk Lirası karşılığı aldığınız U S D T tutarı Binance cüzdanınıza eklenecektir. BinanceTr hesabından Binance Global hesabına U S D T transfer etme. Cüzdan kısmından Binance transfer alanına girin. Kripto varlık kısmından U S D T varlığını seçin. Miktar kısmına transfer etmek istediğiniz tutarı girdikten sonra transferi onaylayın butonuna tıklayın. İşlem açıklaması kısmına kendi Binance hesabıma transfer işlemi yapıyorum yazarak onayla düğmesine basın. Sizden talep edilen doğrulama kodlarını girdikten sonra onayla butonuna tıklayın. Birkaç dakika içinde U S D T tutarınız Binance Global hesabınıza transfer edilmiş olacaktır. Showbet hesabına U S D T yatırımı yapma. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra alt menüde bulunan para yatır butonuna tıklayın. Mega Kripto, anında kripto veya Fulgur Pay yöntemlerinden birini seçin. Miktar alanına yatırım yapmak istediğiniz tutarı girin. Para yatır butonuna tıkladıktan sonra karşınıza çıkan menüden ilerle seçeneğini seçin. Kripto para seçeneklerinden U S D T T R C yirmi seçeneğini seçip yatırım tutarınızı yeniden yazdıktan sonra devam et butonuna tıklayın. Açılan sayfadan U S D T cüzdan adresini seçip kopyalayın. Binance Global uygulamasını açın. Sağ alt kısımda bulunan